Tekrardan merhaba arkadaşım. Önceki videolarımda hatırlarsan evet sözcükte yapıya girdik ama o yapının aslında temelini atmış oldum. Ne dedim? Kökten bahsettim, gövdeden bahsettim, eklerden bahsettim. Kökün çeşitleri, gövdenin çeşitleri, eklerin çeşitleri hep aslında temelini oluşturduk. Artık binayı dikme vakti geldi. İşte yapılarına göre sözcüklerdeyiz. Peki yapılarına göre sözcükler üçe ayrılır arkadaşım. Basit sözcük, türemiş sözcük ve birleşik sözcük. Yani sana aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisi yapısı bakımından diğerlerinden farklıdır dediğinde basit mi, türemiş mi, birleşik mi buna bakacaksın. Yapı dediğinde, sözcüğün yapısı dediğinde basit, türemiş, birleşik diye. Bu arada dil bilgisi videolarının en sonunda şöyle bir videoyla da karşılaşacaksın. Ondan da bahsedeceğim. Bir genel dil bilgisi sözlüğü. Yani sana soruda ne derse aslında neyi kastediyor şeklinde. Ama burada yeri gelmişken söyleyeyim. Yapı dediğinde sözcüğün yapısı basit mi, türemiş mi, birleşik mi? Ama işte bir sözcüğü basit, türemiş veya birleşik olarak değerlendirebilmem için aslında benim kök ve ek bilgisine ihtiyacım var. İşte daha önceki bilgiler burada kullanılacak. Peki nedir? Basit sözcük, lütfen buna dikkat et. Yapım eki almayan, yani bu çok önemli bir şart. Yapım eki almayacak, bu çok çok önemli. Çekim eki de alabilen diyor. Bak, alabilen ne demek biliyor musun Türkçe'de? İsterse alır, isterse almaz. İlla almalı demiyor bak. Oradaki yapım eki almayan, alamayan demiyor. Almayan, o net. Ama alabilen burada alabilir, almayabilir. Hemen örneğime bakıyorum. Telefon hiç ek almamış, o yüzden basit. Kaşık yine ek almamış, basit. Peki hocam, mesela kaşıklar sözcüğü basit mi dersen bana, kaşıklar. Hemen bakalım, ben de inceleyeyim. Kaşıklar sözcüğünün kökü nedir arkadaşım? Kaşık. Kaşıkmak oluyor mu? Hayır, isim kök. Peki ha kaşık demişim, ha kaşıklar. Birden fazla anlamı kattım sadece ama kaşık yine kaşık, çatala dönmüyor. O yüzden buradaki lerler nedir? Çekim eki, yani çoğul eki. Peki çekim eki eklendiği sözcüğün anlamını değiştiriyor muydu? Hayır. Ne dedim? Burada yapım eki var mı? Yok. İşte yapım ekinin olmaması benim için buna basit sözcük demem için yeterli arkadaşım. Çekim eki aldı mı? Aldı. İsterse alabilirdi. Ama dikkat edersen burada almasaydı da basit, aldığında da basit oluyor. O yüzden basitin aslında tek şartı var. Yapım eki almayacak ve tabii ki tek bir sözcük olacak.
Peki türemiş sözcük ne? Türemiş sözcük ise burada da bunun şartı yapım eki alacak. Yani arkadaş diyor bana türemiş demen için en az bir tane yapım ekine ihtiyacın var. Ama dikkat et, çekim eki de alabilen. Bu da yine inisiyatif. Yani aslında burada şunu görüyor musun arkadaşım? Çekim ekinin çok da burada bir hükmü yok. İster alır ister almaz, çok önemli değil. Burada belirleyici olan şey basitle türemiş arasında basitte yapım eki olmayacak ama türemişte yapım eki olacak. Yani belirleyen şey yapım eki. Peki türemişte diyelim ki bir yapım eki aldı, sonra arkasına 20 tane çekim eki aldı. Türemiş midir yine? Tabii ki bir yapım eki ya da 100 yapım eki hiç fark etmez. İkisi de türetmek için yeterli arkadaşım. O yüzden ben en az bir yapım ekini gördüğüm anda direkt buna türemiş sözcük diyebiliyorum. Hemen bakalım. Telefoncular. Şimdi bak bir saniye. Telefoncular derken kelimemin kökü telefon. Telefonmak olmadığı için isim kök. Peki telefoncu derken dikkat et, telefonda bir nesneden bahsederken telefoncu diyerek o kişi o telefonun nesneyi satan kişiden bahsediyorum. Yani yapım eki. Peki telefoncumak oluyor mu? Hayır. İsimden isim yapım eki. Bir tane yapım eki gördüysem hemen ben buna ne diyeceğim arkadaşım? Türemiş sözcük, tamam mı? Lütfen buna dikkat et. Bu türemiş. Peki bakarsan burada telefoncular derken lar çekim eki mi? Evet. Ama ne demiştim? Bir yapım eki aldıktan sonra isterse milyon tane çekim eki alsın, benim için fark etmez. Kaşık. Ne demiştim? Kelimemin kökü kaşık, isim kök. Ama kaşık başka, kaşıklık başka. O yüzden isimden isim, yapım eki diyorum ben buna. Bir yapım eki almışsa buna da ne diyeceğim yine? Yapıca türemiş. O zaman burada fark ettiysen basit ve türemiş sözcükte belirleyici olan şey yapım eki. Hiç yapım eki yoksa basit, bir tane veya daha fazlası varsa türemiş diyorum. Tabii bunlar tek bir sözcük için geçerliydi. Bir de birleşik sözcüklerim var benim arkadaşlar. Birden fazla sözcüğün bir araya gelmesiyle oluşacak. Dikkat et. Bin başı, terk et. Şimdi burada dikkatini çeken şey, birleşik sözcükler bitişik yazılmak zorunda değil. Çünkü bunlar bazen anlamca da kaynaşabiliyor. Bazen iki sözcük bir araya geliyor. Evet, bitişmiyor. Birlikte bir anlam kattığı için aslında birleşmek sadece fiziksel olarak birleşmek değil, aynı zamanda anlamca da birleşmek olabiliyor. O yüzden birleşik sözcükler bitişik de yazılabilir, ayrı da. Sen zaten bunu yazım kurallarında çok iyi biliyordun. Birleşik sözcüğün de mantığı bu. Aslında birleşik sözcükleri ben burada açsam çok açardım. Hani açık söyleyeyim, yazılırdı. Yok şu yolla oluşan birleşik sözcükler, bu yolla oluşan birleşik sözcükler.
Da ne gerek var? Yani işte bu gereksiz bilgi olacak arkadaşım. Çünkü sınavda bununla ilgili hangi yolla oluşmuş vesaire gibi bir soru gelmiyor. Belki TYT'de olsa, hani TYT'ye hazırlanıyor olsan o belki olabilir ama KPSS'de inan bana işine yaramayacak. Zaten sen orada en az iki sözcükten oluştuğunu bilmen birleşik sözcük bilmek için yeterli. Ha ama bana dersen ki hocam birleşik fiil de mi yaramayacak işime? Bak o yarayacak. Ama onu da zaten fiilde yapı konusunda detaylı anlatacağım. Yani burada bir şu an sadece yapılarına göre sözcüğü çok da kasma. Basit sözcük için yapım eki almamış olacak. Türemiş için mutlaka en az bir yapım eki olacak. Birleşik için de en az iki sözcük olacak. Bu kadarını bilmen o sözcüğü yapıca incelemen için yeterli arkadaşım. Unutma, gereksiz bilgiye ihtiyacın yok. Peki son olarak sorumu da çözeyim. Ondan sonra da bitirelim arkadaşım. Diyor ki hangisi yapı bakımından, ne dedim? Yapı dediği anda basit mi, türemiş mi yoksa birleşik mi? Buna bakacağız. Hemen bakalım. Bulunduğunuz ortamdan, yine söylüyorum, altı çizili dese dahi sen cümledeki anlamına bakmak zorundasın. Bulunduğunuz ortamdan istediğiniz zaman ayrılabilirsiniz. Şimdi birleşik fiillerde bunu daha iyi anlayacaksın ama ayırmak fiili var, bir de bilmek fiili. Kurallı birleşik fiil var burada arkadaşım. Yeterlilik birleşik fiili. Ayırmak ve bilmek sözcükleriyle birleşmiş. O yüzden ben buna yapıca ne diyeceğim? Birleşik. Peki devam. Anksiyeteniz ne derse desin, eğer kendinizi rahatsız hissederseniz, türeme, ünsüz türemesinde bahsederken his etmek, bak yardımcı eylemle kurulmuş bir birleşik fiil var burada. His ve etmek sözcükleri birleşmiş. O yüzden ben buna da gene yapıca ne diyeceğim arkadaşım? Birleşik. O zaman 1 ve 2 gitti. Demek ki ben birleşik olmayanı arıyorum. Bakalım. Hissederseniz bir saat kalıp gideceğim diye kendinize telkinlerde bulunabilirsiniz. Bakın yine ebilmek, bulunmak fiiliyle ebilmek fiili. Gene kurallı birleşik bir fiil var. O yüzden buna da ben ne diyeceğim? Birleşik fiil. O yüzden C de gitti. Devam ediyorum. Böylece gidebileceğiniz ihtimali sizi biraz daha rahatlatacaktır. Şimdi kelimemin kökü rahat. Rahattan rahatlamak. İsimden fiil yapan yapım eki var burada, öyle değil mi? Rahatlamaktan rahatlatmak. Rahatlatmak artık fiilden fiil yapım eki oldu. Öyle değil mi? Hatta bir şey diyeyim mi? Hemen şuraya ben bu sözcüğümü güzel güzel tahlil edeyim diye rahatlatacaktır.
Güzelce bir tahlilini yapalım. Sonda konuyu bitirmeden önce güzel bir bitiriş olur bence. Dedim ki rahat sözcüğü kök. Rahatmak olmadığı için ben buna ne diyeceğim arkadaşım? İsim kök. Peki rahattan rahatlamak öyle değil mi? Önce la eki. Peki rahatlamak oluyor mu? Oluyor. O zaman ne diyeceğim? İsimden fiil yapım eki. Ama rahattan bir de rahatlamak, rahatlatmak olmuş. Rahatlamak başka, rahatlatmak başka. En son bu yapım eki aldığında bak fiil gövde olmamış mıydı? Evet. O zaman bu T fiilden bir şey yapacak. Peki rahatlatmak oluyor mu? Oluyor. O zaman ben buna ne diyeceğim? Fiilden fiil yapım eki. Rahatlatacak, ecek, acak buradaki kip ekidir arkadaşım. Yani çekim eki. Buradaki tır da bildirme eki yani yine çekim eki. O zaman bakıyorum burada bir sözcük var ve yapım eki var. O zaman bu yapıca nedir arkadaşım? Türemiştir. Zaten cevabım çıktı ama yine de son sözcüğe bir bakalım. Diyor ki anksiyeteye söz hakkı tanımadan onu vazgeçirirsiniz. Şimdi vaz ve geçmek aslında sözcükleriyle birleşmiş ama buradaki birleşim anlamca kaynaşmış. Vazın çünkü kendi anlamından artık sıyrılmış. Vazgeçmek beraber bir anlam kazanmış. Burada da birleşik bir sözcük olduğu için yapıca birleşik diyorum. O yüzden E seçeneği de gitti. Ama dediğim gibi D seçeneği yapıca türemiştir arkadaşım. O zaman toparlamam gerekirse bir sözcüğün yapısı basit, türemiş, birleşik diye adlandırılıyor. Basit yapım eki almayacak. Türemişte en az bir tane mutlaka yapım eki alacak. Birleşikte ise en az iki sözcük olmalı. Ve eğer sana soruda hangisi yapı bakımından diğerlerinden farklıdır dediğinde direkt sözcüğün yapısında basit sözcük, türemiş sözcük ve birleşik sözcük gelecek. Bunlar için de iyi bir kök ve ek bilgisine ihtiyacın var arkadaşım. Ama inan bana ihtiyacın olanı fazla fazla burada anlattım. Yine söylüyorum, takıldığım bir yer olursa, sormak istediğim bir yer olursa Zarif Öğretmen hesabından veya yorumlarda yardımcı olurum seve seve. Umarım faydalı olmuştur. Dil bilgisine sözcükte yapı konusuyla giriş yapmış olduk. Bundan sonraki videoda artık sözcük türlerine geçeceğim. İsimle karşında olacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşım. Esen kal, şen kal, hoşça kal.